Tekrar hoş geldiniz. Karşınızda sonsuzadam. Bugün sizlerle bir Clash of Clans videosuyla beraberiz. Evet arkadaşlar, bu videoda bu videoyu çekmek için gerçekten sabırsızlanıyordum. Uzun süredir, yaklaşık beş altı gündür bu videoyu çekmeyi bekliyorum ve sonunda bu videoyu çekiyorum şu anda. Hemen sizlere açıklıyorum yapacak, yapacağımızı. Şurada gördüğünüz e, sekizinci seviye köy binamı dokuzuncu seviye basacağız arkadaşlar. Çok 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 heyecanlıyım bunun için. Yani anlatamam şu anda. Yani siz diyebilirsiniz niye bu kadar heyecanlanıyorsun falan filan diye. Fakat işte burada gördüğünüz gelecek yenilikler X yayı ve Okçu Kraliçe beni en çok e, heyecanlandıran onlar zaten. Gördüğünüz gibi altın depolarım full arkadaşlar. altı milyon e, bin altın var. İksir depom şu anda tamamen full değil. Yaklaşık bir yetmiş bin civarı daha kazanmam lazım. Bunun için sizlerle beraber hemen bir savaş yapacağız. Hem altın hem iksir deposu fullendiğinden emin olduğumuz anda köy binamızı dokuzuncu seviyeye yükselteceğiz. Şu anda yetmiş yedi seviyeyim. İsterseniz kalkanı da e, bozalım. yetmiş yedi seviyeyim. Köy binasını e, dokuza geçeceğim. Tam köy binası dokuza yükselmeden bir yetmiş sekiz yetmiş dokuz alırım. Çünkü on gün gibi bir süresi var yükselmesi için. O arada tabii ki de yükseltmeler yapacağım. E, şeyleri yükseltmeyi düşünüyorum. Madenleri yükseltmeyi düşünüyorum. Madenleri ve toplayıcıları. Evet arkadaşlar, şu anda taktiğim, ganimet kasarken zaten çoğu zaman bu taktiği kullanıyorum. Barbar ve okçu taktiği. Dışarıda biraz ganimet buldum. Bize şu an lazım olan iksir. İksir toplayıcılara bakıyorum. Var mı güzel iksir toplayıcı? X topu var e, bu köyde fakat o kadar da önemli değil. Zaten bir yetmiş bin iksir alsak yetiyor. O yüzden bütün askerlerimi ziyan etmeyeceğim zaten. Önden e, barbarları salıyoruz arkadaşlar. Duvarların arkasında olduğu için biraz zorlanacağız. Sadece okçuların görevi var burada. Çok az kaldı. Dolacak depo zaten. Dolduktan sonra belki çıkarım. Şurada kara iksir de alalım. Aynı zamanda kara iksir lazım çünkü köy binası dokuza geçtiğimde okçu kraliçe gelecek. Onun için kırk bin kara iksir lazım. Köy binam yükselirken on gün gibi bir on gün e, sürede sadece kara iksirle uğraşmak istiyorum. O yüzden şu anda e, depolarımı fulllemeye çalışıyorum. Evet, şuradaki bütün toplayıcıları almaya çalışalım. Önden barbarlarımızı, arkadan okçularımızı, her zamanki taktik hiç değişmedi. Evet arkadaşlar, şu anki e, dizaynı beğendiyseniz eğer, şu anda işte benim sağ taraftayım falan, üstümde e, abone ol butonu falan filan var. Beğendiyseniz lütfen yorumlar kısmında belirtin çünkü e, yorumlarınız, tavsiyeleriniz benim için çok çok önemli.
Yani zaten tek önemli şey benim için o herhalde. Çünkü sadece benim beğenmem hiçbir işe yaramıyor veya yani kendim beğendim desem, güzel desem hiçbir işe yaramaz. Çünkü izleyenler, beğenecek olanlar, beğenmesi gerekenler sizlersiniz. Lütfen e, yorum kısmında bana belirtin. Kötü deyin, iyi deyin, şu şöyle olsun, bu böyle olsun diye. E, hepsini okuyorum yorumların, hiç merak etmeyin. Şu an depolarımız full. yüzde yirmi sekiz kupa istemiyorum. Bu yüzden teslim olacağım. Askerlerim bana kalsın. Evet arkadaşlar, şu anda altı milyon iksir, altı milyonda altınım var. yirmi yedi bin e, küsürde kara iksir var. Köy binamı basacağım birazdan. Evet, köy binamı basacağım. Şimdi şu askerleri bir yenileyelim. Bayağı bir heyecanlıyım bunun için. Şöyle okçular. Hemen şimdi göz atacağız köy binası dokuzda neler geliyormuş. Biraz onlar hakkında da konuşalım. Ondan sonra köy binamızı hemen basalım ve videomuzu bitirelim isterseniz. Evet, bakıyoruz. Bir tane daha, e, şey gelecek. İksir deposu gelecek. Bir tane daha altın deposu. Altın başka zaten depo gelmiyor. Bunlar son. E, bir tane daha okçu kulesi, yirmi beş tane daha duvar ki bunlar da son duvarlar. Bir daha onuncu seviye köy binasına geçerken bir daha gel, duvar gelmeyecek. Bir tane daha, e, şey Sihirbaz kulesi, bir tane daha hava savunması, gizli Tesla. Bu üçü de aynı şekilde köy binası ona geçince gelmeyecek olan savunmalar. İki tane X topu gelecek, yeni açılacak ki bunun için çok heyecanlıyım. E, altı mil-, bir tanesi üç milyon sanırsam altı milyonumun hepsini alacaklar herhalde. Bir tane daha şey geliyor, kara iksir sondası ve çok çok önemli olan Okçu Kraliçe arkadaşlar. Yaklaşık, yaklaşık değil, tam on gün sonra Okçu Kraliçe ile artık savaşlar yapacağım. Sadece Barbar Kral değil, yanında da Kraliçe de olacak. Bunun için çok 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 heyecanlıyım. Ne kadar çok heyecanlıyım dediysem. Bir tane daha dev bomba geliyor. iki tane daha, e, hava tuzağı geliyor arkadaşlar. Hava tuzağının tam ismi neydi? Güdümlü, evet, güdümlü hava mayını. İki tane inşaatçımız boşta. Bir tanesini şeye kullanacağız. Köy binasının diğerinde bir tane daha şeyi basacağım. Neyi basarım? Bir tane daha iksir toplayıcı basacağım. Şu çalının, e, kaldırılması bitsin. Direkt köy binamı basacağım arkadaşlar. O arada şu X topunun fiyatına da bakayım. üç milyonmuş tam olarak. altı milyonum olacak. E, iki tane X topuna verirsem üç milyonu bana kalacak bin. Hiçbir şey kalmayacak. Evet arkadaşlar. üçten geriye saymak istiyorum bunun için. Ee, böyle karargah ve köy binası yükseltmelerinde üçten geriye sayıyorum. üç, iki, bir ve boom. Evet arkadaşlar, on gün sonra köy binamız onuncu pardon dokuzuncu seviye olacak. Tam on gün sonra. Eğer böyle bu şekilde karargah ve köy binası yükseltme videolarını seviyorsanız lütfen, artık lütfen demekten ciğerim soldu arkadaşlar, bana belirtin.
üç milyon altınımız kaldı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Her zaman olduğu gibi arkadaşlar beğenip yorum yapmayı unutmayın. Alt tarafta yorum kısmında bana görüşlerinizi bildirin. Ayrıca beğenin, abone olmayı sakın unutmayın. Sonsuzadam kaçar.